Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Hello Neighbor Challenge videosu ile birlikteyiz. Bugünkü challenge'ımızda ne yapacağız? Şu yukarıdan aşağı inen tren var ya arkadaşlar. Onun içini e, ıvır zıvırla dolduracağız. Bakalım trenin ağzına kadar doldurabilecek miyiz? Treni ne kadar doldurabileceğiz? Önce birkaç tane kamera alalım arkadaşlar. Değil mi? Önce birkaç tane kamerayla bir deneyelim. Bakalım ne oluyor. Önce şu kameraları da alalım. Hello Neighbor beyefendiye yakalanmadan. Şemsiyemizi de alalım. Tatlı tatlı aşağı ineriz arkadaşlar. Evet, şemsiyemizi aldık. Challenge'ımız başladı. Hello Neighbor beyefendiye yakalanmadan hızlı hızlı gidiyoruz. Oh, bir yerlerden bizi gördü arkadaşlar. Nereden gördü bilmiyorum ama o gelene kadar biz gidiyoruz. Evet, şimdi bir, iki, üç. Evet. Ee, nerede kaldı bizim? Evet. Uhu. Ne oluyor be? Nereden gördü bu? Evet arkadaşlar, gördü ama şimdi onları alalım. Ivır zıvır alalım elimize yine. bir, iki, üç, dört. Evet, evet, evet. üç tane aldık. Hello Neighbor beyefendi gitti mi acaba? Ulan gene gördü arkadaşlar. Geliyor peşimden. Ama ben sonuna kadar bu saçma challenge'lara devam edeceğim. Onu şu iğrenç oyuncağını var ya, dolduracağım dolduracağım arkadaşlar. Hayır, şemsiyeyi geri alacağım tabii ki. Şemsiyemizi geri alalım arkadaşlar. Başka burada ne var ya? Neyle doldurabiliriz bunu? Durun bakayım. Bir devam edelim. Devam edelim biz. Bir doldurmaya devam edelim. Arabaları gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Bunları almaya devam edelim. Evet, koşalım koşalım. Aa, gene gördü arkadaşlar. Ama tabii görse de bir şey değişmeyecek. Çünkü beni yakalamasına izin vermeyeceğim. Elimde oyuncakları bunun. Evet, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Evet. Ha, böyle oluyorsa o zaman bunu bırakalım arkadaşlar. Onun için dolduralım bence arkadaşlar. Bakalım içini nasıl doldurabileceğiz. Hello neighbor. Yine gördü bizi arkadaşlar. Gidiyor. Geliyor peşimizden ama bizi asla yakalayamaz. Bakalım ne olacak, onun içini doldurduk. İyice ağzına kadar dolduracağım arkadaşlar. Ne bulursam içine atacağım bunun. Var ya, içini kullanılamaz hale getireceğim. Aha! Arkadaşlar öldük ya. Neyse, acaba o devam mı ediyor yoksa ne oldu acaba? Onu merak ediyorum şimdi. İçi ne oldu? En fazla içine şey getiririz arkadaşlar. Bunları da koyarız. Bakalım. Ya hello neighbor bir çekil ya. Kardeşim bir çekil Allah aşkına. Her yerden peşimize koşuyorsun ya. Evet, geliyor. Bakalım hala duruyor mu? Yoksa yoksa geri mi gitti arkadaşlar bunu? Şimdi geri göreceğiz. Yes, evet duruyor. Şimdi kutu mutu ne varsa atacağım arkadaşlar. Bunu var ya kullanılamaz hale getiririm. Ama olmuyor. Bu nasıl bir saçmalık ya? Evet arkadaşlar, geri gidelim. Geri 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 geri. Burada bir tane bu var, bunu alalım. Bu onun var ya, mahvedelim arkadaşlar. İçine her şeyi katalım onun. Evet, bunu aldık. Kırık cam falan da şurayı kırsam ne olur ki ya. Oğlum. Aha, onu ittim arkadaşlar. Bu gelene kadar. Onu ittim. Evet, nerede bizim şeyimiz? Evet. Abi yine öldük arkadaşlar. Saçmalık ya. Hello neighbor. Evet, hello neighbor gelene kadar koşalım yine buradan. Koşalım koşalım. Kaç tane daha şunlardan alalım arkadaşlar. Arabasının içini dolduralım. Evet, siz de böyle manyak challenge'lar istiyorsanız, ne yapmamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Manyak challenge'larınızı yapayım. Evet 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 evet. O bizi görene kadar. Evet arkadaşlar. Yine geldik.
E, ha, ne oluyor lan? Evet. İyice dolduracağım arkadaşlar. Hop. Evet, gördünüz mü? Düşmedim bu sefer. İçine koltuk atabilir miyim acaba? Bir de koltuk atmayı deneyeyim. Çöp de koyayım. Çöp kapağı. Gidelim bakalım Hello Neighbor gelmeden. Nerede o Hello Neighbor ya? Evet. Orada yok arkadaşlar. Şimdi içine koltuk atmayı deneyeceğim. Yani ne enteresan olacak tabii. Onam. Sığmadı. Şuradan atsam. Hadi bunu sığdırmayı deneyelim arkadaşlar. Aha! Arkadaşlar sığdırdım. Vallahi sığdırdım. Koltuk attım içine, inanamıyorum. Şimdi şu anda koltuk var. Evet. Evet arkadaşlar, içinde koltuğu da attım. Acaba televizyon da atabilir miyim ya? Dur şu Hello Neighbor'ın evinden bir televizyon kapayım ya. Televizyon da kapayım arkadaşlar. Bir onu deneyelim. Ha, kendi evimizden alalım. Kendi evimizden bir televizyon, bir anten, bir muz kabuğu, bir lamba. Hadi bakalım tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Evet, umarım challenge'ı beğenmişsinizdir. Challenge devam edecek. Her yerden şu anda bizi görüyor ve çıldırıyor. Ay. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Bakalım en son ne hale geldi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İçine her şeyi attım. Bir lamba, televizyon. Muz kabuğu da atıyorum arkadaşlar. Böyle gitmez mi acaba? Her şeyi koydum içine. Evet arkadaşlar. Yok arkadaşlar, gene zıplayamadık. Şimdi içine ne koyalım başka? Başka ne koyalım arkadaşlar? Evet. İçine buldum arkadaşlar. Buldum. Yeni challenge'ımızı buldum. Bir sonraki videoda o challenge yapacağım ama şimdi sizler için bir iki tane koymaya deneyeceğim içine. Ya gene gördü beni bir yerlerden arkadaşlar ya. Sürekli peşimden geliyor ya. Bıktım artık bu Wilson'dan. Çekil Wilson, çekil. Nerede bu mankenler? Mankenler nerede? Mankenler yok arkadaşlar. Allah Allah. Nerede bu mankenler olabilir? Anam!
Gel bakalım Wilson, gel. Seni bir itekleyeyim şöyle. Sanırım mankenler burada mıydı? Yok. Burada mı lan yoksa? Hayır arkadaşlar, burada da değil. İnanamıyorum ya. Evet, şurada bir yerde herhalde mankenler. Evet. Mankenleri bulduk arkadaşlar. Şimdi bakın. bir, iki, üç. Ya her yerden ne karşıma çıkıyorsun be kardeşim ya. Şuradan aşağı ineyim ben. Wilson bir zahmet. Ama ama olmaz. Evet. Wilson bizi yakalayana kadar koşturayım arkadaşlar. Bir de manken atmayı deneyeyim mi üzerine? Artık yani bu mankenleri de içeriye sığdırabilirsem arkadaşlar. Gerçekten var ya. İçinde her şey olmuş olacak. Her şey olmuş olacak arkadaşlar içinde. Evet şimdi anam. Hayır. Yok arkadaşlar, sığdıramadım. Bir de şöyle deneyeyim arkadaşlar, hızlı. Yok ya, atamıyorum arkadaşlar. Atamıyorum. Tuhaf manken. Aha. Evet. Oyunu bug'a soktum. Vallahi oyunu bug'a soktum arkadaşlar. Bir. Nerede o? Şu mankeni de alayım. İki. Şunun üstüne zıplayayım arkadaşlar, durun. Ha, zıplayamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, oyunu da bug'a soktum. İşte. İşte arkadaşlar. İnanılmaz bir sahne. İçini full doldurdum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Sizden yeni manyak challenge'lar bekliyorum. Hoşça kalın.